Efendim?
Elini yıka, elini yıka. Elini yıka. Çünkü önce sifonun sesi geldi, sonra hemen kapı açıldı. Demek ki elini yıkamadın.
Neyse bunu aileden kimseye söyleme. Özellikle çocuklara, çünkü çocuklara kötü örnek olmayayım. Yıkarım efendim, yıkarım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Yani o ben de dahil olmak üzere sen bu ailede kimseye kötü örnek olamazsın.
Mersi canım, teşekkür ederim. Kolonya verenlerin çok olsun.
2,5 lira rica edeyim.
Pardon?
2,5.
Kusura bakmayın ama bu evde tuvalette mi parayla artık?
Öyle oldu canım. Tuvalet 2,5, duş 5, banyo 15.
Ey güzel Allah'ım, daha neler vereceğim başımıza ya.
Daha ne gördün ayol? Göreceğin çok şey var.
Kolay gelsin.
Yürü!
Hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Maşallah paşam! Bravo paşam! Günaydın paşam! Ne yapıyorsun lan burada?
Uyuyorum, görmüyor musun ya?
Onu gördüm canım, kusura bakma, rahatsız ettim ben seni. Bilseydim öperek uyandırırdım. Hay Allah, gideyim bir çay kahve bir şey alayım. Ne istersiniz efendim?
Ya kahve olursa çok iyi olur. Mümkünse de sütlü olsun.
<laughs> Ya sen harbi dangalaksın ha. Niye burada yatıyorsun oğlum?
Anahtarımı unutmuşum da.
Hangi anahtarı?
Olmayan ev anahtarını.
Hangi olmayan evin anahtarını?
İşte an itibariyle artık evim benim yok benim.
Ev sahibi sokağa mı attı seni şimdi yani?
Evet öyle oldu biraz.
Vay şerefsiz, ne olacak peki şimdi?
İşte diyorum ki ev bulana kadar azıcık burada kalayım.
La oğlum manyak mısın? Manda jölesi. Otel mi lan burası?
Hayır diyorsun yani.
Hayır.
Evet diyorsun yani.
Hayır.
Sonuç olarak sen de beni sokağa atacaksın.
Evet.
Hiç vicdanı sızlamayacak mı?
Yok hayır.
Tanısaydı erken yola çık nefret ederdi senden, biliyorsun değil mi?
Evet. <laughs> Lan lan ne adamsın ya. Git şuradan bana bir çay kap, bir de kendine çay kap. Gel hadi konuşuruz. Hadi git. Tapir.
Aslan abi bozuk para var mı?
Sebep?
Abi tuvalete gideceğim de çok acil.
Kalmadı oğlum. Sabah hepsini Asalet topladı benden. Söyle sonra veririz.
Asalete mi kaptırdın?
Ha? Kardeşim kadın evdeki her türlü aktivite için benden haraç kesmeye başladı. İyice sıyırdı lan.
Abi vallahi sen iyi dayanıyorsun ha. Ben olsaydım vallahi evi terk ederdim.
Doğru söylüyorsun da rahmetli kayınpedere söz verdik biliyor musun? Deli kadın da cıvıldak baldıza bakmaya.
Sen cıbıldak baldızı merak etme, artık onun bir beni var yani.
Yapma ya. Nerede gördün lan benini?
Abi ben derken yani oradaki benim oluyor ben.
Beşer, sen bence tuvalete git yavrum.
Efendim abi.
Sidik kana karışmaya başladı. Hadi, hadi, hadi.
Şey mi diyeyim, parayı sonra mı ödeyeyim?
Hadi.
Benim darling çekirge. Let's go, let's go çekirge. Let's go, let's go çekirge. Let's go. Hello. Ay evet buyurun benim. Green Card mı? Vay anasını ya. Allah'ım Allah'ım. Ay gerçekten bana çıkacağını hiç tahmin etmiyordum. Ne parası? Ha tamam kolay hemşerim, hallederiz tabii. Kredi kartı bilgilerimi. Ay benim kredi kartım yok ki maalesef. Ay Kubat ayısına kaç kere söyledim yani. Bir tanecik ek kart çıkarmadı öküz. Aa yanımda nakit de yok. Ay şimdi şöyle bir şey geldi aklıma. Böyle ödemeyi altından bilezikten falan yapsak olmuyor mu?
Kilo alıyorsun, kilo. Of ya. Tanganika'da bile var, burada yok ya.
O ne be?
E ne olacak işte, sperm bankası.
Ay, ay Juju ya, bir durur musun lütfen? Kahve içiyorum burada.
Peki durdum. İç sen, devamını okuyacağım çünkü.
Okumasan olmaz mı? Bak hızlı içemiyorum. Ay Juju, ay inanmıyorum. Nasıl becerdin sen bunu?
İyi numaraydı değil mi?
Evet.
<laughs> Beşoş'tan öğrendim. Şimdi devam ediyorum. Bak, sırf Türkiye'den 107 kişi bu yöntemle hamile kalmış.
Hı. Ne yöntemi?
Ananın <clears throat> banka yöntemi diyorum, banka yöntemiyle.
Ne?
Şimdi bir hafta benim iznim var.
Hı.
Acaba diyorum Danimarka'ya uçup orada bir hesap mı açtırsam? Hı?
Ay Juju saçma sapan konuşma. Yani sen niye evlenip doğal yollardan hamile kalmıyorsun?
Bir haftada mı? Dıngıla bak ya. Kızım yapabilseydim 35'ime kadar yapabilirdim herhalde, değil mi? Allah'ım ya Rabbim. Hem bu yöntemle çocukla ilgili bir sürü şeye karar verebiliyorsun.
Nasıl yani? Ne gibi?
Şöyle anlatayım. Mesela boyuna, posuna, kilosuna, saç rengine, göz rengine, zekasına.
Aa!
Kızım teknolojiye bak ya.
Ay vallahi mı? Aa süpermiş.
Vallahi bak. Acayip.
Tüh. Bak çok üzüldüm şimdi. Benim doğurduğum zaman bu teknoloji olsaydı sen böyle salak olmayacaktın kız.
Acıdım acıdım. Aa. Anne ne yapıyorsun?
Fiyat ve menü ayarlaması.
Biraz abartmıyor musun? Yani biz kendi evimizde yani yediğimize içtiğimize para mı vereceğiz?
Yok canım. Siz burslu sayılırsınız. Ben Aslan'dan alacağım parayı.
Ya çocuğu bankadan yapınca bu tip problemlerle de uğraşmıyorsun.
Juju ya anlamıyorum. Ne tip problemler?
Annen çocuğun babasıyla uğraşmıyor mesela. Tanımıyor onu.
Ben Aslan'ı zaten tanımıyorum. Yani benim için hukuksal şu kadar bir değeri yok.
Aa.
5, 6, Aha da bu da 7.
Teşekkürler, bereket versin.
Ay Allah'ım Allah'ım ya, çok heyecanlıyım. İlk defa green kartım oluyor. Ay ay ay.
İlk aldığımda benim de aynısı olmuştu. Sonra tabii alışıyor insan.
Ay kısmetse ne zaman gelir inşallah bu green card?
Çok şanslısınız. Tatam. Geldi bile.
Oh my God. Ay çok teşekkür. Ay ciddi misiniz siz ya?
Absolutely. Buraya bakın.
Absolutely he. Vay be, ilk defa green card'ım oluyor ha. Vallahi hiç bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum açıkçası yani.
Amerika işte, her şey çabuk ve hızlıdır.
Değil mi? Ay şimdi böyle ben hemşerim bu kartla böyle Amerika'ya elimi kolumu sallaya sallaya girebilir miyim yani?
Tabii canım, siz artık bir Amerikan vatandaşısınız. İstediğiniz gibi girersiniz de çıkarsınız da.
Ay süpermiş ya. Aa, ama bunun fotoğrafı yok. Yani nereden anlayacaklar benim green kartımın olup olmadığını? Böyle boynuma asıp mı dolaşacağım yani?
He. Orada yer var, oraya siz yapıştırıyorsunuz.
Ha, renkli mi yapıştırayım, siyah beyaz mı olsun?
Fark etmez.
Vay be hemşerim. Artık green kartım var. Hemen alıp başımı gideceğim ya buralardan. Vallahi yetti artık yani. Nasıl olsa Amerikan vatandaşıyım ben yani.
Gidin tabii canım, tam zamanı. İndirimli satışlar başladı. Kılık kıyafette %90'a varan indirimler var.
Yemin et.
Marka çarpsın ki.
Vallahi mı? Vay be. Çocuğu da orada doğururum artık. Hayata 5-0 önde başlar fakirim.
Ne beşi? 15-0, 15.
Değil mi ya? Değil mi ya? Evet. Çok önemli. Gerçekten çok önemli yani.
Önemli tabii hanımefendi. TC pasaportu olan çocukla çift pasaportlu çocuk bir olur mu hiç?
Hiç. Ay ay heyecandan kusura bakmayın, size çay da koyamadım. Ay benim kocam öküz biraz kıskançtır da kusura bakmayın her an gelebilir diye böyle ben de panik ettim yani.
Yok, ben almayayım, zaten gitmem lazım. Green Card dağıtmam gereken daha bir dünya yer var.
Nasıl ya? Öyle her önüne gelene böyle elini kolunu sallaya sallaya green card mı dağıtıyorsun sen?
Yok canım, olur mu hiç öyle şey? Düşünsenize, ülkemizi böyle fakir fukaralar istila etmiş. New York sokaklarında fakir fukaralar geziyor. Allah korusun.
Değil mi ya? Bir de Kübalı göçmenler meselesi var yani. Ona da bir çözüm bulmak lazım. Bob Marley'in kemikleri sızlıyor vallahi.
Ona da sıra gelecek. Ona da sıra gelecek.
Gelecek değil mi? Hadi hemşerim görüşürüz. Yanlış açıyorsun. Aç kapıyı kendine doğru, kendine doğru.
Böyle açılıyormuş.
He?
Pardon, heyecan yaptım.
Tamam hadi iyi günler. Vay be Amerika bekle beni geliyorum.